Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Nahl suresi elli beşinci ayet-i kerimeden altmış dördüncü ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyekfuru bima ateynahum. Allah'ın sıkıntı ve belayı kaldırma gibi nimetlerini inkar etmek için ortak koşarlar. Fetemette'u fesevfe te'alemun. Bu fani dünyada faydanın, ileride yaptıklarınızın sonucunu ve başınıza gelecek olan azabı göreceksiniz. Bu tehdit ve azap ifade eden bir emirdir. Ve yec'alûne limâ lâ ya'lemûne nasîben mimmâ razaknâhum. İlah olduklarını hüccet ve delillerle bilmedikleri putlara, ekinlerden ve hayvanlardan bir pay ayırırlar. Bunu onlara yaklaşmak gayesiyle yaparlar. Tallahi letüs'elünne amma kuntum tefterun. Ey müşrikler! Vallahi Allah hakkında uydurduğunuz yalanlardan mutlaka sorguya çekileceksiniz. Maksat azarlama ve kınama sorusu sormaktır. Ve yec'alûne lillâhil benât. Melekleri Allah'ın kızları saymaları da bu müşriklerin cehalet ve beyinsizliklerindendir. Kızları Allah'a nispet ettiler, erkekleri kendilerine aldılar. Sübhane. Allah bu iftira ve buhtandan uzak ve yücedir. Ve lehum mâ yeştehûn. Kız çocuklarından tiksinti duydukları için hoşlanmayarak kendilerine hoşlandıkları erkek çocukları seçtiler. Ve izâ büşşira ahaduhum bil ünsâ. Onlardan birine bir kızı olduğu haber verildiğinde zalle veçhühü müsvedden. Keder ve üzüntüden yüzü değişip kızarır. Yüzün kızarması üzüntü ve kederden kinayedir. Yoksa Allah bununla onun yüzünün simsiyahlığını kastetmiş değildir. Araplar hoşlanmadığı bir şeyle karşılaşan herkes için yüzü karardı derler. Ve huve kezîm, üzüntü ve öfke dolu olduğu halde yüzü değişir. Yetevârâ minel kavmi min sû'in mâ büşşira bih.
Kızından dolayı kendisinin ayıplanmasından korkarak kavminden gizlenir. Sanki kız çocuğu ilahi bir lütuf değil bir bela imiş. Sonra ne yapacağını düşünür. Eyyumsikühü alâ hûnin em yedüssühü fittürâb. O kızı zillet ve horluk içinde yanında mı alıkoysun yoksa diri diri toprağa mı gömsün? Elâ sâ'e mâ yahkumûn. Bakın yaptıkları şey ve verdikleri hüküm ne kötü. Zira kendileri katında bu derece hor ve hakir olan kızları yaratıcılarına nispet ediyorlar. Oğlanları ise kendilerine. Allah'ı, Allah onların söylediklerinden son derece de yücedir. لِلَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ مَثَلُ السَّوْءِ. Çirkinlikte örnek olacak çirkin ve kötü sıfatı ahirete inanmayan ve cehalet ve beyinsizlik yüzünden kızları Allah'a nispet olunur. Velillahil meselül a'la, şanı yüce olan sıfat, mutlak üstünlük ve yaratılmışların sıfatlarından uzak olmak ancak Allah'ın vasfıdır. Ve huvel azizül hakim. Allah mülkünde aziz ve güçlü, tedbirinde hikmet sahibidir. Bundan sonra Yüce Allah, zulümlerine karşı çıktıkları kullarını çabuk cezalandırmayacağını anlatarak şöyle buyurur. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ. Allah insanları inkarları ve günahları yüzünden hemen cezalandırsaydı, مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. Yeryüzünde yürüyen insan ve hayvan diye bir şey kalmazdı. Velakin yuakhirukum ila ecelin müsemma. Fakat onları hikmetin gerektirdiği belirli bir zamana kadar erteler. İzâ câe eceluhum lâ yestehirûne sâ'aten ve lâ yestakdimûn. Onların yok olmaları için tespit edilen vakit geldiğinde bir an olsun geri kalmazlar. O anı geçemezler. Nitekim bir başka ayette onları helak etmek için de belli bir zaman tayin ettik buyurulmaktadır Kehf suresinde. Ve yec'alûne lillâhi mâ yekrahûn. Kendileri kızlardan hoşlanmadıkları halde kızları Allah'a verdiler. Bu ayet kınama ve azarlamak maksadıyla önceki ayeti tekit etmektedir. Ve tasifu elsinetühümül kizibe enne lehumul hüsnâ. Allah hakkında yaptıkları iftirayı yapıyorlar ve bununla beraber Allah katında güzel sonun kendilerine ait ve kendilerinin cennetlik olduğunu iddia ediyorlar. La cerame enne lehumun nâr. Şüphesiz işledikleri güzel sonuç yerine onlar için cehennem ateşi vardır.
Orası öyle bir yerdir ki onun azabından öte daha şiddetli bir azap yoktur. Ve ennehum müfratun. Onlar oraya acele olarak gö- öncelikle gönderilirler. Bundan sonra Yüce Allah, peygamberler göndermek suretiyle verdiği nimetini hatırlattı ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eziyetlere katlanarak sabretmek hususunda onlara uysun. Tallahi lekad erselna ila ümemin min qablike fezeyyene lehumu'ş-şeytanu a'malehum. Ey Muhammed, vallahi senden önce de kavimlerine peygamberler gönderdik. Şeytan onlara çirkin amellerini güzel gösterdi de peygamberleri yalanladılar ve kendilerine getirdikleri mucizeleri kabul etmediler. Fehuve veliyyuhumul yevm. Şeytan bugün dünyada onların yardımcısıdır. O ne kötü yardımcıdır. Ve lehum azabun elim. Ahirette için onlar için de elem verici bir azap vardır. Ve ma enzelna aleykel kitabe illa litubeyyine lehumullezî ihtelefû fîh. Ey Muhammed, Kur'an'ı sana sadece insanlara din ve ahkam hususunda ihtilafa düştükleri şeyleri açıklayasın diye indirdik ki onların aleyhine bir delil olsun. Ve hüde ve rahmeten li kavmin yu'minun. Kur'an'ı kalpler için bir hidayet, inananlar için bir rahmet ve şifa olarak indirdik. Buyurarak Allahü Teala buradaki anlamları bize bu şekilde ne yapmış oldu? Bildirmiş oldu. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Li yekfuru dediğimiz zaman burada e, lam gördüğünüz gibi e, <clears throat> lam-ı talil yekfuru fiil muzari lam-ı talilden dolayı mansub nasb alameti bi hasfin nun vav faili lima mef'ulü bi gayri ateyda mazi fiil sükun üzere mebni na faili hüm de mef'ulü bi sarif mahallen mansub. Ve temette'u buradaki e, fe istinafiye temette'u emir fiil mebni bi hasfin vav faili e, fesefedeki fe e, burada e, fasıla sefe e, istikbal edatı ta'lemun fiil muzari me merfu alameti bisbutunun vav faili ve yec'alune vav istinafi yec'alune fiil muzari merfu alameti bisbutunun vav faili lima mef'ulü bi gayri sarih la nefi edatı ya'lemune muzari fiil merfu alameti bisbutunun vav faili nasiben mef'ulü bi sarih masup mimma mef'ulü bi gayri sarih razakna mazi fiil sükun üzere mef'ulü na faili hüm de mef'ulü bi sarih mahallen masup. Tallahi ta kasem Allahi mukassem letüselünne'deki evet baktığımız zaman da Evet, lam kasem için geldi. Tüselünne fiili muzari meçhul. Kendisi fetha üzerine mebni amma mef'ul bi gayri sarih. Naib faili nun. Küntüm e, nakıs fiil, e, mazi fiil, sükun üzerine mebni tüm e, kânenin ismi, tefterun fiil muzarisi e, vav faille beraber e, muhallen masup kânenin haberi. Ve yec'alûne vav atıf yec'alûne muzari fiil mefraf alameti sübutunun vav faili lillahi mef'ul bi gayri sarih el benati mef'ul bi sarih masup nasb alameti kesra sübhanehu e, muzaf muzaf ile beraber e, mef'ul mutlak. Ve lehum yeştehundeki vav atıf lehum mukaddem haber ma muakhar müpteda yeştehun muzari fiil merfu alameti bisubutun vav faili ve izâ büşira vav atıf izâ e, burada e, zaman zarfı büşira mazi meçhul ahadu onun naibi faili muzafı muzafile bil ünsa mef'ul bi gayri sarih zalle e, mazi fiil e, ve şu o, zalle aynı zamanda e, nakıs olduğu için ve şu onun ismi e, merfu muzaf ve muzafile müsvedden de haberi mansup. Ve huve kazim'deki vav vav haliye huve müpteda kazim'in haber huve kazim'in muhallen mansup hal cümlesi. Etevara muzari fiil e, takdiran merfu fail müstetir huve minel kavmi mef'ulu bi gayri sarih min su'in yine mef'ulu bi gayri sarih muhallen mansup ma e, büşşira bihi dediğimiz zaman da burada e, su'i muzaf ma muzaf ile büşşira mazi meçhul huve naib fail bihi mef'ulu bi gayri sarih. E istifham e, yumsiku fiil muzari merfu alameti damme fail müstetir ve hü mef'ulu bisari ala hunin e, muhallen mansup hal cümlesi em atıf yedüsühü muzari fiil yedüsü muzari fiil ve failühü mef'ulu bisari fit turabi mef'ulu bi gayri sarih. Ela tembih edatı sair mazi fiil ma onun faili muhallen merfu yahkumun muzari fiil merfu alameti sübutunun vav faili. Lillezine e, haber, e, mukaddem haber la nefi yu'minune muzari fiil vav onun faili bil ahiret mef'ul bi gayri meselü sevde e, bu, evet e, muakkar müpteda meselü muzaf esevi muzaf ile. Velillahi vav atf lillahi yine mukaddem haber mahallen merfu el meselü muakkar müpteda e, muzaf el a'la e, onun sıfatı meselünün sıfatı el a'la.
Ve huve vav atıf huve müpteda el azizu haber el hakimi ikinci haber. Ve lev yuahidullahu vav atıf lev şart edatı yuahidu muzari fiil mefru alameti damme Allahu fail ennâse mef'ulü bisarih bi zulmihim mef'ulü bi gayri sarih manefi terake e, mazi fiil e, fail müstetir aleyha mef'ulü bi gayri sarih min zait dabbetin mef'ulü bi sarih e, vav atıf lakin istidrak e, yuakhiru muzari fiil e, huve failühüm mef'ulü bi sarih ila ecelin e, mef'ulü bi gayri sarih müsemmen onun sıfatı. Feyda cae fe atıf ida şart edatı cae mazi fiil eceli onun faili muzaf muzafile la nefi edatı estehirune fiili muzari merfu alamet müsbutunun ve faili saaten mef'ul bisari ve la vav atıf la nefi tekit yestakdimin de yestehirun üzerine matuf muzari fiil merfu alameti müsbutunun. Ve yec'alûne vav atıf yec'alûne fiil muzari merfu alameti müsbutunun ve failillahi mef'ul bi sarih ma mef'ul bisarih yekrahûne dediğimiz zaman o da muzari fiil merfu alameti müsbutunun vav faili ve tasıfı vav atıf tasıfı muzari fiil elsineti onun faili muzaf muzafile el kezibe mef'ul bisarih ennehu müşebbe lehum ennenin haberi muhallen merfu el hüsna ennenin ismi takdiran masup la cerame la cinsin nefiden la cerame ismi enne lehum ennehu müşebbe lehum onun haberi ennara ismi ennenin e, ve ennehum vav atıf enne huruf müşebbehum ismi müfratun da onun haberidir. Tallahi ta kasem Allah'ı kasem legat lam kasem kat tahkik erselna mazi fiil üzere metni na faili ila ümemin mef'ul bi gayri sarih min gablike mef'ul bi gayri sarih fe zeyyene fe atıf zeyyene mazi fiil lehum mef'ul bi gayri sarih eşşeytanü zeyyenenin faili merfu e'male mef'ul bi sarih muzaf muzafile fe huve fe atıf huve müpteda veliyyühüm onun haberi el yevme zaman zarfı ve lehum vav atıf lehum mukaddem haber azabün muahhar müpteda elimin onun sıfatı. Ve ma enzelna vav atıf manefi enzelna mazi fiil çünkü üzerine mebni na faili aleyke mef'ulü bi gayri el kitabı mef'ulü bi sarih illa istisna li tübeyyinedeki lam lamu talil tübeyyine fiili muzari mansup fail ente lehum mef'ulü bi gayri sarih ellezi mef'ulü bi sarih ihtelefü evet İhtelefu fa, e, mazi fiil, e, vav faili fihi mef'ulü bi gayri sarih ve hüden vav atıf hüden dediğimiz zaman da mef'ulü li ecli ve rahmeten ona matuf li kavmin mef'ulü bi gayri sarih yu'minun fiil muzari merfu alamet sübutunun vav failidir diyoruz. Burada bugünkü dersimizin irabını da bu şekilde yapmış oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ile inşallah.